Yanımızda Mehmet Uçan bulunmakta. Ee, buranın eski hesaplarındandır kendileri. Aynı zamanda balık sektöründe de bayağı bir eskiler. Ee, kendilerinden e, sektör hakkında e, bir aylık zaman diliminde, bir ay önce gelmiştik. Bir aylık zaman dilimindeki balık fiyatları hakkında bilgiler alacağız. Merhaba Mehmet Bey.
Merhaba. Kurumsal bir şirketiz. Asıl yerimiz İstanbul'da. Ee, aynı zamanda abimiz Komisyoncu Derneği Başkanı. Biz balıkçılık camiasının en büyük firmalarındanız. Burada da hizmet maksatı varız. Aşağı yukarı burada altıncı senemiz. Burada hizmet ediyoruz şu an. Size devam edin.
Mehmet Bey, biraz da sektör hakkında konuşmak istiyorum. Ee, balık fiyatları ne alemde?
Şimdi balıkçılık işi biliyorsunuz havalara bağlı. Havaların şu an lodos olması sebebiyle <clears throat> sürüm yapılamıyor. Yani hamsi balığı havalar soğumaması sebebiyle su eksi sekiz derece dört derece olmaması palamut olmadı. Palamutun olmaması sebebiyle de hamsi olm sürüm olmadı yani. Şu an hamsi Karadeniz'de, Marmara'da şu an havalar sert. Karadeniz'de hamside pek boylu sıkıntısı var, inceli çıkıyor. Şu an yani balıkçılık biraz zayıf derecede.
Ee, şimdi görüyoruz, sabah saat dörtten beri buradayız. Birkaç tane kamyon geldi ama bu birkaç tane kamyon Ankara'ya yetmeyecek bir şekilde.
Yok, o Ankara zaten yetmediği gibi zaten balık inceli olduğu için dükkan tezi, tezgah, dükkan esnafımız alamıyor hamsileri. Yani pazarcı kardeşler o balığı sürüm yapabiliyorlar. Dükkanlar için bu yeterli değil çünkü genelde pişirme yapılıyor. Pişirme olduğu için de bu boyda sıkıntı oluyor. Temizlediği zaman yarısı gidiyor. Dolayısıyla dükkan tezgahlarının işini görmüyor.
Şimdi Ankara'ya yetmesi için e, ortalama hale kaç kasa, kaç kamyon balık gelmesi gerekiyor?
Normalde Ankara esnafımız hem pazarcı tez, esnafımızın sayısında şu an çoğalma var hem de dükkancı esnafımızda. Yani günlük ortalama on beş yirmi araba kadar kuruya balık gelmesi lazım ki ta ki herkesin ihtiyacı giderilsin yani.
O da tek bir kalem üzerinden.
Tabii tek bir kalem üzerinden.
E, diğer balıklar da aynı şekilde gelmesi gerekiyor.
Diğer zaten çeşitlerimizi biz genelde İstanbul tarafından deniz olan her yerde Ankara'ya balık geliyor. Çeşitlerde de bildiğiniz gibi işte çinekop, palamut türü balıklar var. Hamsinin az olmaması, diğer balıkların az olması sebebiyle fiyatlar yüksek şu an.
E, ben bir de şey soracağım size. E, insanların balığa bakış açısı birazcık farklı. Korkuyor mu desek ya da yeni nesil balıktan çekiniyor mu kokusundan dolayı?
Yok, bizim Türkiye olarak, ülke olarak yani bir Denizcilik Bakanlığımızın olmaması büyük bir etken. E bir de şimdi su ürünleri bütçesi devletle eşdeğerde olduğu halde bir bakanlığımız yok. Dolayısıyla Tarım Bakanlığı içerisinde biz bu tanıtımı fazlasıyla yapamadığımız için yani balık kültürü Türkiye'de zayıf. Normalde en sağlıklı en sıhhatli olarak balık var. Haftada en az iki defa balık yenilmesi gereken insanlar bugün ayda dahi bir defa balık yemiyor. Üstelik ucuz olduğu halde mesela insan bir palamut alsa, hamsi alsa yani en fazla kilosu üç lira beş lira ama dışarıda bir tavuk veya vesaire on lira on beş lira dışarıda. Ama balık kültürünü biz yayamadığımız için sıkıntı.
E, şu an elimizde hangi balıklar mevcut?
Şu an elimizde çinekop var, palamut var, hamsi var, işte ithal uskumru var. Çeşidimiz az yani.
Fiyat Fiyat aralıkları nelerdir bunların?
Balıkçılık şu an zayıf. Beklentilerimizin altında oldu yani.
Fiyat aralıkları nedir?
Fiyat aralıkları şu an hamsilerimiz burada yani yerinde Kilosu iki buçuk beş lira arası. Palamutlarımız dört tane tane on liraya geliyor ki siz kazıklamasınlar bu arada bilmiş olunuz. E, çinekopumuz da kilo burada on liraya geliyor yani.
Yani kasası yüz elli ile yüz ile yüz elli arasında.
Yerinde şu an ucuz yani. Bu normalde balıkçılık az olduğu halde ucuz. Evet. Şu an çinekoplarımız sürüm olarak yüz otuz yüz elli arası satıyoruz. Palamutlarımız içinde kırk tane olan vanoz şeklinde çingene palamutum dediğimiz içinde kırk tane yüz yirmi yüz arası. otuz tane olanlar doksan lira yüz arası satıyoruz. İthal uskumrular zaten fiyat onlar da fix oluyor. yüz lira doksan lira arası. üç yüz beş yüz gram olanlar yüz yirmi yüz arası.
yirmi kilogramlık oluyor onlar bir de.
Evet yirmi kilo üç yüz beş yüz gram olan yüz yirmi yüz arası. iki dörtler de iki yüz dört yüz gram arası yüz lira seksen arası oynuyorlar.
Yani e, aslında denizden çıkan her balık her ailenin cebine hükmedebiliyor. Yani üç liradan da otuz liraya kadar balık mevcut.
Kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle. Şu an yani ekonomik şekilde her insanın, her tabakanın, herkesin kullanabileceği şekilde balık şu an ikramımız var. Yani şu an hesaplı.
E, bu ne kadar daha böyle devam eder?
Normalde bizim şu an beklentilerimizin altında yani. Bayağı bir beklenti ama şu an bu yokluk zamanında da yine balıklar hesaplı, yani fiyatlar çok ucuz.
E, bu beklentileriniz neye göreydi?
Havalara göre biz havaların, suların soğumasını bekliyorduk. Bir ara bu kestane karası dediğimiz olay var. Oldu ama tamamlanmadı. Suların soğumaması sebebi palamut olmadı. Palamut olmaması hamside sürüm olmayınca balıkçılık az oldu yani.
Kestane karası ne demek? Onu biraz açabilir miyiz?
Yani denizlerin suların soğuması demek. Yani eksi sekiz derece dört derece arası olduğu zaman palamutun yüzeye çıkması, palamutun hareket etmesi sebebi de hamsinin sürüm olması. Bu olmayınca ikisi birbirine bağlantı olunca hamsi olmayınca da diğer balıkların meydana çıkmaması.
E, son olaraktan e, balık tüketmeyen insanlar, yani tüketenler tamam bilinçli insanlar da tüketmeyen insanlar neler söylemek istersiniz?
Yani bu balık tüketimi tıpta da belirlenmiştir. Hem, hem taze hem, hem temiz olduğu için artı balık zekada olsun, çocukların gelişiminde olsun çok etken bir şeydir. Yani mutlaka denemelerin haftada en az iki defa balık yiyenlerin daha sıhhatli ve daha sağlıklı olacağını biz biliyoruz. Bunu Sağlık Bakanlığımız da açıklamıştır yani.
Teşekkür ederim vermiş olduğunuz bilgilere.